Ses var, ses var. Bütün makineler susturuldu. Ses var. Bütün makineler susturuldu. Allah'ım inşallah güzel bir haber alırız. Adana'dayız. Çukurova'da Turgut Özal Bulvarı üstündeki Zeyran Apartmanı'ndayız. Çalışmalar tüm hızıyla sürerken şimdi tüm makineler susturuldu. Hepsi çalışıyordu. Ve ses var. Ses geldi. İnşallah bir kişi daha sağ çıkarılacak buradan. 14 katlı bir binanın şu anda enkazındayız. 2 kişi sağ çıkarıldı. Ve bütün çalışmalar sürerken bir anda şu an stop edildi hepsi. Ses var denildi.
Siz görevli misiniz?
Gazeteciyim. Kimliğimi gösterdim. Devam kararı verildi. Burası Adana Çukurova ve arkamdaki apartman Zeyran Apartmanı adlı 14 katlı bir bina. Sabah saatlerinde büyük bir gürültüyle yıkıldı. Burası aslında bir site. Diğer apartmanlarla ikiz bir yapıya sahip. Aynı beton, aynı demir, aynı temel tekniği kullanılmış ama bu bina yıkıldığını söylediler. Buradaki yetkililer bana ilk verdikleri bilgide şu ana kadar iki kişinin sağ olarak çıkarıldığını söylediler. 14 katlı bir bina, diğerlerinin arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Ben neden bu bina yıkıldı, diğerleri ayakta kaldı diye sorduğumda, tabii bu tahmin, bu resmi bir açıklama değil bu anlamda. Kesin bir netice olarak değerlendirmemek gerekiyor ama bu binanın altında diğerlerinden farklı olarak dükkan olduğunu söylediler. Dükkan demek İzmir depreminden hatırlıyorum. Maalesef dükkan demek kolon kesilmesi anlamına geliyor. Alan açılması için yapılan bir işlem bu. Diğerlerinden farklı olarak bu binanın en alt katında böyle bir işletme olduğu belirtiliyor. Tabi bu bir resmi açıklama değil. Ortada yıkılmış bir bina var ve burada dakikalarla, saniyelerle yarışılıyor. Pek çok sivil toplum kuruluşu var. İHA'sından tutun, irili ufaklı hepsine kadar profesyonelce bir çalışma yürütülüyor. Karış karış aranıyor, şöyle göstereyim.
Vinçle kaldırılıyor. Kazmayla, kürekle burada çalışmalar sürdürülüyor. Hava bir yandan soğuk, yağış var ve tüm bu hengem içerisinde burada bir ses daha duyabilmek için burada bu mücadele sürdürülüyor.